Merhaba, bugün sizlerle birlikte Fıkh-ı Ekber derslerinde insanın yaratılıştan getirdiği özellikleri konuşacağız. Yaratılıştan gelen, yani doğumla birlikte insanın dünyaya gelişiyle birlikte insanda var olan fiziki özelliklerle tıpçılar ilgileniyor. Fakat insanın doğuştan getirdiği bir takım psikolojik özellikler var. İnsanın doğuştan getirdiği iman etmeye uygun bir yaratılış olup olmadığı meselesi var ki bu mesele hem psikologların hem de din biliminin ilgi alanına giriyor. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla alakalı ayet-i kerimeler var. Bundan dolayı kelam kitaplarına, Kur'an'daki ayetlerin mevcudiyetinden dolayı kelam kitaplarına bu konu girmiş. İman ve küfür bahisleriyle birlikte ele alınmış. Ebu Hanife Hazretleri de meseleleri bir kural, kanun çerçevesinde ele aldığı için bu meseleyi Kalu Bela meselesiyle birlikte, Kalu Bela ile beraberce incelemiş. Yani tek yönlü bir meseleyi alıp bu budur demek yerine karşıt gibi gözüken şeyleri yan yana getirerek onlar arasında bir telif aramış. Kalu Bela ile fıtrat arasında bir karşıtlık mı var diyeceksiniz? Evet, bir karşıtlık var. Çünkü Kalu Bela bildiğiniz gibi insanın yaratılmadan önce Allah Teala'ya verdiği iman etme sözü, iman etme anlaşması, Allah Teala ile yaptığı iman etme anlaşması. Bu iman etme anlaşmasının nasıl gerçekleştiği üzerinde duracağız. Ama böyle bir anlaşmayla dünyaya gelen insanın yaratılıştan itibaren bir fıtrat üzerine olması, yani yaratılıştan insanın adeta tam mükemmel bir manevi donanım, fakat mümin ya da kafir olarak değil. İnsan bir şahsiyet olarak insanın doğması ki Ebu Hanife bu şekilde ifade ediyor. İşte bu ikisi arasındaki bağ nasıl kurulmalı, nasıl telif edilmeli? İnsanın doğuştan imanla mı geldiği, yoksa insanın daha doğuştan imana ve küfre kabiliyetli, her ikisi de mümkün, her ikisi de olabilecek bir donanımla mı geldiği meselesi bugünkü konumuz. Bu iki konu arasını, bu iki zıt gibi gözüken konu arasını Ebu Hanife Hazretleri'nin nasıl bağdaştırdığını, bağdaştırmaya çalıştığını, uzlaştırmaya çalıştığını, nasıl bir ilke, prensip buradan çıkardığını okuyacağız. Beraberce bu konu üzerinde düşüneceğiz inşallah. Ebu Hanife Hazretleri şöyle der Fıkh-ı Ekber'de: "Ahraca zürriyete Adem'e min sulbihi fecealehum ukalâe fe khâtebahum ve emerahum ve nehâhum fe akarru lehu bir rububiyeti fe kâne zâlike minhum imâne." Allah Teala Adem'in sulbinden, yani sırtından, Allah Teala omurgasından ya da belinden Allah Teala Adem'in zürriyetini çıkardı. Zürriyet kelimesi aslında yaratılmış olan şeyler demek. Adem'den yaratılacak, Adem'den yaratılacak, yani Adem oğlu olan, Adem'in çocukları olan bütün o varlıkları, Adem'in neslini artık nesil anlamına geliyor.
Adem'in neslini Adem'den çıkardı Allah Teala ve onlara akıl verdi o çıkardığı şeylere. Bunlar bir fiziki varlığı olabilir ya da tamamen ruhani varlıklar olarak Allah Teala onları halk etmiş, önceden halk etmiş, yani Adem'le birlikte, Adem ya da Adem'den sonra halk etmiş, yaratmış olabilir. Onlara emirlerde, nehirlerde bulundu. Şunları yapacaksınız, bunları yapmayacaksınız diye temel talimatlar. Bunlar akideyle alakalı, inançla alakalı temel talimatları emretti. Onlar da ey Rabbimiz, sen bizim Rabbimizsin, biz sana iman ettik, senin emirlerini, nehirlerini yerine getireceğiz diye ikrarda bulundular. İşte bu bir imandı diyor Ebu Hanife Hazretleri. Bunu bir tarafa koyalım şimdi. Temel prensiplerden bir tanesi bu. İnsanın ruhen ya da fiziken ama belki hal diliyle verdiği bir ikrar var yaratılmadan önce. Bu bir iman. Ebu Hanife'nin ifadesiyle. Fehum yuleduna ala tilkel fıtratı. İnsanlar işte bu fıtrat üzerine doğarlar. Fıtratın özünde, çekirdeğinde bu ikrar, bu kabul vardır. Ve men kefere ba'de zalike fakat beddele ve gayyere. İnsanların bir kısmı büyüdüğünde, olgunluk yaşına vardığında, çocukluktan çıktığında imansız olur. Yani Allah'ı inkar eder. İşte Allah'ı inkar eden beddele ve gayyere. Yani verdiği sözü değiştirmiş, fıtratını tağyir etmiştir, değiştirmiştir. Yani sözünde durmamıştır. Sözünü tersine çevirmiş ya da o fıtratındaki temel özellikleri terk etmiş, onları bozmuş, tahrif etmiştir. Bu da ikinci kuralımız. Ve men amene ve saddaka sebete aleyhi ve daveme. Kim iman etmişse bülûğ çağına erdikten sonra kendi hür iradesiyle imanını ikrar etmişse o da Allah'a iman etmiş, o verdiği ahde sadık olmuş, sadık kalmış ve o anlaşmayı bozmadan devam ettirmiş demektir. İkinci kuralın ikinci kısmı. Velem yücbir ahaden min halqihi alel küfrü ve la alel iman. Allah Teala üçüncü kuralımız şöyle. Allah Teala yarattığı varlıklardan hiçbirini ne imana ne de küfre cebretmemiştir. Yani zorlamamıştır. Bu ne demek? Yani yukarıdan itibaren geliyoruz. Allah Teala'ya insanlar ruhlar aleminde bir söz verdiler. Bu bir iman etme sözüydü. Fakat insanların bir kısmı hürriyetlerine, yani hürriyetlerine diye ifade ediyoruz ama insanların bir kısmı özgür iradeleriyle, kendi istekleriyle iman ettiler. Bir kısmı da özgür iradeleriyle iman ettiler, bir kısmı da inançsız davrandılar. İnsanların bir kısmı özgür iradeleriyle iman etti, bir kısmı da iman etmedi. İşte bu da meselenin bir ikinci adımı. Yani imanda cebir yok, küfürde de cebir yok. Başta yaratılırken getirdiği fıtrat özellikleri, kalu bela ne imana ne de imansızlığa cebretmiyor, zorlamıyor. İnsanın imansız ya da imanlı olmasını zorlayan bir özellik değil. Yalnızca baştan gelen bir ikrar var. Bu ikrarı insan ruhunda hissedebilir, vicdanında hissedebilir. İnsan vicdanında adeta bir temayül var. Adeta kabule doğru bir meyil var. Fakat bu zorlayıcı bir meyil değil. Zorlayıcı, cebredici bir meyil değil. Peki sonra mesele, burası en meselenin sonuç bölümü ve kritik kısmı. Ve la halakahum mu'minen ve la kafiren velakin halakahum eşhasen. Allah Teala velem yucbir ahaden min halqihi alel küfr ve la alel imani dedi. Mahlukatından, yarattığı varlıklardan hiçbirini ne küfre ne de imana cebretmedi, zorlamadı dedi. Bunun akabinde Allah Teala doğuştan hiç kimseyi mümin ya da kafir olarak yaratmadı. Yaratmadı. Yani müminlik ya da kafirlik sıfatıyla yaratmadı yaratırken. O fıtrat, o kalubela bunu zorunlu olarak gerektirmez. Ve Allah Teala insanları şahıslar olarak yarattı. Yani insanları insan olarak yarattı. Bir şahsiyet, her bir insanı bir şahsiyet olarak yarattı. Her bir insanın şahsiyetinde, her doğan çocuğun şahsiyetinde, kimliğinde adeta kodlanmış iman etmeye temayül olmakla birlikte bu temayül bir baştan adeta çocuklara, insanlara verilmiş avantaj gibi ve aynı zamanda bu çocukların bülûğ çağına ulaşmadan önce vefatı durumunda acaba çocuklar nereye gidecekler? Ahirette durumları ne olacak şeklindeki bir kuşkuyu da ortadan kaldırmak için. İster annesi babası kafir olsun, ister annesi babası mümin olsun. Bütün çocuklar mükellef olma yaşına gelmeden önce vefat eden bütün çocukların cennete gideceğini, çünkü fıtrat üzerine doğduklarını, kalu belada verdikleri ikrarın, sözün, anlaşmanın onların cennete gitmesi için yeterli olduğu prensibini çıkartıyoruz. Evet, bu böyle bir avantaj, pozitif bir ayrımcılık getiriyor. Çocuk olmaya, çocuk olarak ya da doğuştan iman lehine pozitif bir ayrım getiriyor. Pozitif bir avantaj sağlamış oluyor. Ama bu bir cebir değildir. Ne kafiri cebreder, ne mümini cebreder. Ya da bu da baştan itibaren insanlar damgalanmış, bu kafir, bu mümindir şeklinde de mesele ne yapılamaz, anlaşılamaz. Nitekim bu ayet, bu mesele Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde bir ayet-i kerimede anlatılır. İnsanların annelerin, babalarının, atalarının sulbünden nasıl çıktığı ve kalübelanın nasıl gerçekleştiği anlatılır. Önce bu ayet-i kerimeye bir bakalım, sonra bu meseleyi beraberce tekrar buradaki adım adım, buradaki ilkeler, prensipler çerçevesinde düşünelim. Meselenin nasıl algılandığını, müfessirler tarafından, kelamcılar tarafından nasıl yorumlandığına bakalım. Allah Teala ve iz ahaze rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim elestu bi rabbikum kalu bela. Şehidna. Allah Teala Adem'in sulbünden, Adem oğullarından, Adem'in burada sulp kelimesi değil, zahr kelimesi, yani sırt kelimesi geçiyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde sulp kelimesi de, yani Tarık suresinde mesela min beyni sulbi ve teraib şeklinde geçtiği için sulple, yani insanın omurga kemiğiyle göğüs kemiklerinin arasından spermlerin ürediğini ve yaratıldığını, orada yaratıldığını, halk edildiğini anlattığı için Ebu Hanife Hazretleri zahır kelimesini, yani sırt kelimesini değil, daha özel bir kelime, daha sırtın içinde belli bir bölgeyi, belli bir kemiği ifade eden sulp kelimesini tercih etmiş. Yani sulbünden demiş. Sulbünden, yani omurgasından demek. Ya da bel kemiğinden demek. Omurgasından ya da bel kemiğinden. Omurga manası da var, bel kemiği de var. İşte bu omurgadan insanı, yani dik tutan, insanı ayakta tutan, sağlam bir şekilde insanın durmasını temin eden o omurgadan çıkan ya da ona yakın bir yerden çıkan bir su damlasından insanın yaratıldığı ifade edilmiş. Burada sulp diye, ayette ise zahr yani sırt diye tasvir edilmiş. Buradaki ayet-i kerimede, 172. ayet-i kerimede Araf suresinde bu şekilde ifade edilmiş. Zürriyetlerini çıkardı. Yani onlardan çıkacak olan nesilleri, onlardan yaratılacak olan varlıkları çıkardı. Adem'den yaratılacak olan bütün varlıkları Adem'in sulbünde adeta genetik kodlarıyla en başta bütün o milyarlarca insanın genetik kodu vardı ve onlar orada Allah Teala tarafından daha başlangıçta kodlanmış, başlangıçta kimlikleri Adeta kimlikleri, yani fiziki kimlikleri, manevi kimliklerine ilişkin ahlakları, huyları, suylarıyla alakalı temel kodlar adeta orada kodlanmış idi. İşte mevcut idi. Onlara Allah Teala o çıkan, yani demek ki bir şey çıkıyor. Yani bunları Allah Teala bir şekilde halk ediyor, ortaya çıkartıyor. Ya bir ruhani varlık olarak ya da fiziki bir varlık olarak onların her birini adeta onların belki atomlarını, genlerini ilk anda biz şu anda müteşabih bir mesele olduğu için, fizik ötesi bir mesele olduğu için bir tayinde bulunma imkanına sahip değiliz. Yani burada bir şekilde Allah Teala'nın Adem'i yarattıktan sonra Adem'in soyundan gelecek varlıkları halk ettiğini ve onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye hitap ettiğini ayet-i kerime bize anlatıyor. İşte bu ayet-i kerimenin tefsirinde nasıl hitap eder? Yani hitabın olması, emir ve nehin olması için o varlıkların akıllı, şuurlu olması gerekiyor. Akıl olmadan yalnızca ruha bir hitap olması mümkün değil. Ruh çünkü bir cevher, henüz bir idrak kabiliyetine sahip değil. İşte o idrak kabiliyetine sahip olmayan varlıkların daha başlangıçta bir hitaba mazhar olması, yani iradeleriyle bir beyanda bulunması mümkün olmadığı için Ebu Hanife Hazretleri burada fecalehum ukalâ ifadesini kullandı. Yani onları akıllı kıldı, onlara bir akıl verdi. Yani sanki geçici bir müddet yaratılıncaya kadar onlara bir akıl verdi ve onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye hitapta bulundu. Onlar da ha, tabii ki sen bizim Rabbimizsin, biz bunun şahidiyiz diye cevap verdi. Şimdi Ebu Hanife Hazretleri'nin yorumu ve perspektifinden de meseleye bakabiliriz. Çıkarılan fiziki varlıkların fiziki bir varlığı olduğunu, çünkü bazı hadis-i şeriflerde fiziki açıdan da Hazreti Adem'in sırtından bütün kıyamete kadar gelecek olan nesillerinin yaratıldığı ve onun da müşahede ettiği, onların yaratılması akabine onlardan bir sözün alındığı tasvir ediliyor. Tabii bu biraz meseleyi daha da muğlaklaştırıyor, daha da anlaşılmasını zorlaştırıyor. Ama bu bir temsil olarak bunu düşünebiliriz. Bir temsil olarak düşündüğümüz takdirde bu insan, bu varlıklarla, yani ruhlarla yapılan bu konuşma, ruhlarla temsili bir konuşmaysa, mesela İmam Maturidi Hazretleri bu hal diliyle yapılmış bir konuşma olabilir diyor. Yani bu illa yani başlarına, zihinlerine bir aklın takılması suretiyle karşılıklı bir konuşma olmak yerine onların hal diliyle verdikleri bir cevap olabilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yine bütün mahlukatın hal diliyle Allah'a şahitlik ettiği, Allah'ın varlık ve birliğini ifade ettiği bildiriliyor. Yani fıtri yaratılmış özellikleri, insanın ya da mahlukatın yaratılmış özellikleri aslında fıtrat hem fiziki varlıkların yaratılışı hem de insanın fıtratı hal diliyle yaratıcının varlığını ikrar eder, kabul eder. Burada da böyle bir hal diliyle kabul vardır. Yani bu o zaman şöyle bir mana ifade etmiş olur. Bunu böyle bir istiare olarak aldığımız takdirde, yani insan doğuştan bütün diğer varlıklar, canlılar gibi, atomlar, atom altı parçacıklar gibi, bütün diğer varlıklar gibi yaratılışta kendisine kodlanan kodlara itaat ederek ve onların dışına çıkmayarak adeta yaratılış kanunlarına itaat çerçevesinde o kanunlara uygun bir şekilde yaratılmıştır. Yani şeytani bir özellikle ya da bir kötülükle yaratılmış değildir. Bir diyelim ki bir atom parçacığı, bir karınca, bir kelebek, bir kuş ne kadar masumsa doğan her çocuk kim olursa olsun, kimin çocuğu olursa olsun aynı onun gibi masumdur ve fıtrat bir kuşun fıtratı, bir karıncanın, bir arının fıtratı gibi bir bebeğin fıtratı da tertemizdir. Bu manayı ifade eder diye söylemiş bazı alimler. Bazıları da bunu ruhlar aleminde gerçekleşen bir konuşma olarak ifade etmişler. Ruhlar aleminde gerçekleşen bir konuşma, sözleşme, ruhların bütün olarak hepsinin yaratılması ve akabinde ruhlar aleminde ruhların bütününden birden söz alınması şeklindeki bir yaklaşım biraz daha meseleleri yani şeye dökmeden, çok fazla ayrıntıya girmeden toplayıcı bir mana olduğu için bu konuda açık, net, kesin nas olmamakla birlikte gördüğümüz gibi ayet-i kerime farklı anlamlara müsait. Müfessirler de farklı şekillerde yorumlamışlar. Ruhlar aleminde bir akit, sözleşme olduğunu açıkça gösteren bir nas olmamakla birlikte bu daha çok kabul edilmiş meseleyi, problemi büyütmeden çözme adına adeta bir kısa formülasyon olarak görülmüş. Ancak tabii bunun çok farklı ihtimallerin söz konusu olduğunu bu ayet-i kerimeyi anlamada, bu kuralları vaz etmede düşünmemiz gerekiyor. Bu ihtimaller yani insanın Rabbi ile yaptığı o kalu bela diye ifade ettiğimiz misakın, anlaşmanın ne zaman gerçekleştiği, ruhun ilk yaratıldığı andan başlayan ve anne karnında çocuğa ruhun üflendiği ana kadar, yani çocuk diyelim ki anne karnında 40 gün olduğunda ruh üfleniyor ve o çocuk orada mükellef haline geliyor. Yani bir kimliği, bir kişiliği oluştuğu anda çocuğa Allah Teala ruhu üflüyor. Ruhla hücreler, ruhla atomlar, ruhla fiziki yapı birleşiyor, bir araya geliyor. Bir insan, mükemmel bir insan olmuş oluyor. Bazen bazıları hadis-i şerifi 120 günle yorumlar. Fakat 120 günle değil de 40 günle yorumlamak daha uygun gözüküyor. Yani temel unsurlarının bir bebeğin belirdiği anda ruhla buluşan beden tam bir kişilik, tam bir kimlik kazanmış oluyor. İşte o kimliği kazandığı anda yapılan artık akıllı bir varlık, şuurlu bir varlık, etrafında olan biteni yavaş yavaş fark etmeye başlıyor. O anda yapılan bir sözleşme de olabilir bu. Yani o anda Allah Teala belli bir aşamada insanı dünyaya getirirken, insan dünyaya artık merhaba derken, pencereyi açarken o pencereyi açma Allah'ın onun tabiatına, yaratılışına koyduğu kodlara uygun bir şekilde olacağını ifade eden bir sözleşme ya da gerçek bir sözleşme, o anda yapılan gerçek bir sözleşme ya da o anda o hal diliyle yapılmış, o yaratılmış ceninin hal diliyle yaratılış kanunlarına uygun davranacağını ifade etmesi şeklinde de olabilir. Bu da mümkün. Ruhlar aleminde bir yaratma durumu da mümkün. Ama bizim için önemli olan insanın doğuştan bir kötülük getirmediği, hiçbir insanın doğuştan bir kötülük getirmediği, hiçbir insanın doğuştan iman ya da küfre cebredilmediği, zorlanmadığı, hiçbir insanın doğuştan mümin ya da kafir olarak doğmadığı bir şahıs, bir kimlik olarak doğdu. Bu da çok önemli çünkü her insanı bir şahıs olarak görme, bir şahsiyet olarak görme ve onların şahsiyetlerine değer verme ve bu insanın kendi şahsiyetini, fıtratını korumasının insanın cennete gitmesi için yeterli olacağını ifade etme, ki Ebu Hanife Hazretleri bunu özellikle belirtmiş. Her insan bir şahıs olarak doğar. İman ve küfür iradeyle ortaya çıkan, sorumluluğu gerektiren şartların bulunması durumunda, yani peygamberlerin gönderilmesi, tebliğin ulaşması, akıllı ve diğer yeteneklerinin, kabiliyetlerinin, donanımının hakkı batılı seçecek seviyede olması gibi o donanımlarla, diğer şartlarla, yani harici şartlarla insan mümin olmayı ya da kafir olmayı kendi iradesiyle tercih eder. Bu ayet-i kerime bize, bu ayet-i kerime ve bu ayet-i kerimeden çıkartılan bu ilkeler bize bunu ifade ediyor. Peki neden insanlardan bir ahit alınmıştır? Ayetin sonu da şöyle bitiyor. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an haza gafilin. Kıyamet gününde biz bundan gafildik. Yani biz Allah'ın varlığı hakkında hiçbir bilgiye sahip değildik demesinlerdi. İşte bu ayet-i kerimenin bu kısmından da temel bir mükellefiyet çıkarmış kelamcılarımız. O da nedir? Allah Teala'ya hiçbir şekilde şirk koşmama, peygamber tebliği ulaşmasa bile ya da maturidilerin mülahazasıyla Allah Teala'nın varlığını, birliğini, tekliğini en azından icmal olarak bilme insan fıtratındaki o vicdanla, insan fıtratındaki donanımlarla insan bilebilir, kavrayabilir, idrak edebilir ve kıyamet gününde de bu temel sorumluluktan hesaba çekilecektir şeklinde meseleyi bağlayabiliriz. Hoşça kalın. Bir başka konuşmada görüşmek dileğiyle.